Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Âsım bin Sabit radıyallahu anh. Asım bin Ömer bin Hattab'ın dayısı olan Âsım bin Sabit, ilk Medineli Müslümanlar arasında yer aldı. Mekke'den Medine'ye yapılan kutlu hicretin ardından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Asım'ı Abdullah bin Cahş ile kardeş ilan etti. Bedir Savaşı'nda müşriklerin elebaşlarından Ukbe bin Ebu Muayt'ı öldüren Âsım bin Sabit radıyallahu anh, Uhud Savaşı'nda Müslümanlar dağıldığında Allah Resulü'nün yanından ayrılmayarak dirayetli karakterini ortaya koydu. Bu savaşta azılı müşrik kadınlardan Sülafe'nin iki oğlunu öldürdüğü için Sülafe onun başını getirene yüz deve vereceğini vaat etti. Âsım bin Sabit radıyallahu anh ok atmakta maharet sahibi olduğu için Müslümanlar arasında Allah Resulü'nün okçusu olarak da şöhret kazandı. Onun kumandasında yedi kişilik bir heyet, istek üzerine Resulullah tarafından muallim olarak Adal ve Kare kabilelerine gönderildi. Bu heyetin diğer bir görevi de Kureyş'in Uhud'dan sonra Müslümanlara bir daha saldırıp saldırmayacağını öğrenmekti. Âsım bin Sabit radıyallahu anh'ın komutasındaki heyet yolculuklarına devam ederken Adal ve Kare kabilelerinin elçilerinden biri, Müslümanlarca öldürülmüş olan Halid bin Süfyan'ın intikamını almak için fırsat kollayan Lihyanoğullarına gizlice haber ulaştırdı. Bunun üzerine Lihyanlılardan yüz kadar okçu Mekke ile Usfan arasındaki Reci suyu yakınlarında Müslümanları kuşatıp teslim olmalarını istedi. Ancak Âsım bin Sabit radıyallahu anh, Allah'ım peygamberini durumumuzdan haberdar et diye dua ettikten sonra teslim olmayı reddedip savaşa girdi. Önce ok, sonra mızrak, daha sonra da kılıçla savaşan Âsım bin Sabit radıyallahu anh, müşriklerden bir kişiyi öldürmüş, iki kişiyi de yaralamıştı. Çetin bir mücadele sonunda, Allah'ım ben ilk günler senin dinini korudum, sen de bugün benim cesedimi koru dedi ve ardından şehit oldu.
Asım'ın başını Sülafe'ye götürüp yüz deveyi almak isteyen Lihyanlılar, aniden üzerlerine saldıran arılar yüzünden onun naaşına yaklaşamadılar. Cenab-ı Allah'ın davası uğruna bağrı yanık çöllerde at koşturan, Uhud Savaşı'nda Resulullah sevdası için kılıç sallayan Âsım bin Sabit'e Cenab-ı Allah arılarla yardım etmiş ve naaşına müşrikler dokunamamıştı. Hak Teâlâ bir kez daha vahyetti arıya. Arılar bir rüzgar misali Âsım bin Sabit'in naaşını sardı ve ona işkence yapmak isteyen Lihyanoğullarına izin vermedi. Göz gözü görmüyordu arıların hıncından ve öfkesinden. Arıların dağılması için geceyi bekleme kararı alan Lihyanlılar, bu defada birdenbire yağmaya başlayan yağmurun meydana getirdiği sellerin Asım'ın naaşını sürüklemesiyle emellerine kavuşamadılar. Âsım bin Sabit radıyallahu anh'ın cesedi daha sonra da bulunamadı. Bu hadiseden dolayı Âsım bin Sabit radıyallahu anh, arıların koruduğu kişi anlamına gelen Hamiyyü'd-debr lakabıyla meşhur olmuştur. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.